Avgo 1600 Mirror Link bağlayacağız şimdi. Cihazımızın içinde Mirror Link menüsü en sonda buradadır. Cihazımızı bağlayabilmemiz için öncelikle bir ara kablomuz olması gerekiyor. Arkadan USB bağlantı yapmamız gerekiyor. Ve telefonumuzdan hata ayıklama modu USB Debugging yazan yerin açık olması gerekiyor. Açık olduğu zaman cihazımızın USB'sini birleştirdiğimiz zaman eğer telefonumuzun versiyonu da destekliyor ise görüntü otomatikman zaten cihazımıza gelecektir. Cihazımızdaki aynı görüntü direkt telefonumuzun ekranına yansıyacaktır. Buradan ayrıyeten ekrana dokunarak da kullanabiliyoruz cihazı. Bu şekilde. Tabi bu veri hızı biraz şey olduğu için, uzaktan bağlandığı için bir kısım yavaşlama olabilir. Bu şekilde ekranına kullanabiliyoruz. İstiyorsak ekranı yatırıp da yana tam ekranda izleyebiliriz. Bu şekilde.
Bir şarkının seni nereye götüreceğini bilemezsin. Ama geceye hazır olabilirsin. One Song Stand.
Tabii ki telefonumuzun versiyonu çok yüksek olmayacak. 6.0'da desteklemeyebilir, 5.0'da desteklemeyebilir.